Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Eğimli yamaçlarda tabakalar halinde birikmiş olan kar kütlesinin çeşitli etmenlerle aşağıya doğru hızla kayması sonucunda çığ olayı gerçekleşir. Buna göre haritada numaralandırılmış alanların hangisinde çığ riski diğerlerine göre daha azdır diyor. Bakın çığ için iki temel şey lazım. Bir, şöyle dağlık, eğimli, engebeli bir yer olsun ve bunun üzerinde de yoğun bir kar örtüsü olsun. Hemen haritadaki yerlerime bakıyorum. üç ile gösterilen yer Kayalık Dağları, bir ile gösterilen yer Ant Dağları, beş ile gösterilen yer de İskandinav Dağları. Bunlar hem dağlık kütleler hem de kar yağışının fazla olduğu kutuplara yakın bölgeler. Peki elimde iki ve dört kaldı. dört ile gösterilen yer diğerlerine göre ekvatora yakın bir konumda olsa da burası Himalayalara karşılık geliyor. Dolayısıyla burada yükselti çok fazla. Üzerinde sürekli kar örtüleri var. dokuz bin metreye yakın bir yükseltisi var bu bölgenin. Dolayısıyla çığ riski yüksek. Peki geldim sorumun doğru cevabına. iki ile gösterilen yer Amazon Havzası. ÖSYM'nin çok fazla boyadığı, boyamayı sevdiği yerlerden biri. Burası ekvatoral iklimin etkisindedir ve kar yağışının görülmediği bir bölgedir. Yıl boyunca sıcaklığın yirmi santigrat derecenin üzerinde olduğu bir yer. Dolayısıyla burada çığ riski fazladır diyemiyorum. O yüzden sorumun doğru cevabı B seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın.